Bazı eşyalar vardır ki sadece sahiplerine değil, onlara dokunan ya da onlarla bir şekilde temasa geçen herkese zarar verir. Lanetli oldukları söylenen bu eşyaların hikayeleri insanlık tarihinin en karanlık köşelerinde saklıdır. Bu eşyalar bulundukları yerlere dehşet getirmiş, hikayeleriyle nesilden nesile aktarılmıştır. Ancak bu hikayelerin her biri sizi derin bir sorgulamaya iter. Gerçekten bir lanet mi var, yoksa tüm bunlar sadece talihsiz tesadüflerden mi ibaret? İşte tarihin en lanetli eşyalarından birkaçının korkutucu hikayeleri. Öncelikle Hope elmasının ürkütücü geçmişine biraz daha derinlemesine bakalım. Bu elmasın laneti sadece sahiplerini değil, ona dokunan herkesi etkisi altına almış gibi görünüyor. Rivayetlere göre elmas çalındığı tapınakta kutsal bir tanrı heykelinin göğsüne yerleştirilmişti. Onu çalan ilk kişinin elması aldıktan birkaç gün sonra feci şekilde öldüğü söylenir. Daha sonra elması alan her kral, prenses ya da zengin tüccarın hayatında trajediler yaşandı. İlginç olan, elması satmaya karar verenlerin dahi bu lanetten kaçamamasıydı. Modern bilim, elmasın hiçbir fiziksel tehlike taşımadığını kanıtlasa da bu hikayeler yıllardır insanlar arasında korku yaratmaya devam ediyor. Günümüzde Smithsonian Enstitüsü'nde sergilenen Hope elması ziyaretçileri tarafından hayranlıkla izleniyor. Ancak onun etrafında dolanan hikayeler hala bir sır olarak kalmayı sürdürüyor. Busby'nin lanetli sandalyesi ise fiziksel bir objenin nasıl korkutucu bir ün kazanabileceğinin en çarpıcı örneklerinden biri. Sandalyenin hikayesi basit bir öfke cinayetiyle başlasa da ardından gelen ölümler zinciri bu objeyi tarihin en lanetli nesnelerinden biri haline getirdi. İdamından önce Busby'nin sarf ettiği sözler belki de tarihte ilk kez bir eşyanın kasıtlı olarak lanetlendiğini gösteriyordu. Sandalyeye oturup trajik şekilde hayatını kaybedenlerin hikayeleri kulaktan kulağa yayıldıkça insanlar bu sandalyeden korkmaya başladı. Savaş sırasında oturan askerlerin savaştan dönememesi halk arasında paniği artırdı. Günümüzde müzede sergilenen sandalye, ziyaretçilerin hayranlıkla izlediği bir parça olsa da onunla temasa geçmeye cesaret eden kimse yok. Annabelle ve Robert Bebek'le ilgili hikayelere gelince bu oyuncakların sıradan birer çocuk oyuncağı olmadığını anlamak çok da zor değil. Annabelle'in hikayesi birçok paranormal araştırmacının dikkatini çekmiş ve günümüzde popüler kültürde korku filmlerine ilham kaynağı olmuştur.
Ancak Annabelle'in sadece bir bez bebek olduğunu düşünmek büyük bir yanılgı olabilir. Cem bir kutunun içinde saklanıyor olsa da onunla ilgili lanetli olaylar devam ediyor. Robert Bebek ise onu ziyaret eden insanların başına gelen talihsizliklerle dikkat çekiyor. Müze çalışanları Robert'in yanına izinsiz bir şekilde fotoğraf çekenlerin başına sürekli olarak kötü şeyler geldiğini söylüyor. Bazıları trafik kazaları geçiriyor, bazıları ise sağlık sorunları yaşıyor. Robert Bebek'in hikayesi, insanların neden böyle objelerden korktuğunu açıkça ortaya koyuyor. Dibbuk kutusunun laneti, modern zamanlarda belgelenmiş en çarpıcı paranormal olaylardan biri olarak dikkat çekiyor. Kevin Mannis'in hayatında yaşadığı talihsizlikler, kutunun lanetinin varlığına dair en güçlü kanıt olarak görülüyor. Mannis, kabuslarının sadece kutuyla temas ettiği dönemde başladığını, kutudan kurtulduktan sonra ise sona erdiğini iddia etti. Ancak kutuyu alan sonraki sahipler de aynı kötü şansla karşı karşıya kaldı. Bugün Dibbuk kutusu, paranormal araştırmaların önemli bir parçası olarak incelenmeye devam ediyor. The Crying Boy tablosu görünüşte sadece bir sanat eseri gibi görünse de ardında bıraktığı yıkım onun lanetli bir obje olarak ünlenmesine yol açtı. Bu tabloyu duvarlarına asan insanların evlerinin yanması, yangınlarda sadece tablonun zarar görmemesi, onun gerçekten uğursuz olabileceği düşüncesini güçlendirdi. Tabloyu yok etmek isteyen birçok kişi oldu. Ancak tabloyu imha etmeye çalışanların da başına trajik kazalar geldi. Bu tablo, sanatın bile nasıl ürkütücü bir boyut kazanabileceğini gösteriyor. Mısır'ın lanetli yüzüğü, arkeolojik kazılarda bulunan en korkutucu objelerden biri. Bu yüzük, Tutankamon'un mezarının lanetiyle ilişkilendirilen birçok objeden sadece biri. Mısır'da yapılan kazılarda ölen arkeologların sayısındaki artış, yüzüğün lanetinin varlığına dair inancı güçlendirdi. Bilim insanları kazı alanlarındaki ölüm nedenlerini açıklamaya çalışsa da halk arasındaki lanet inancı bugüne kadar varlığını sürdürdü. Şimdi sıra az bilinen ama bir o kadar ürpertici bir hikayeye sahip olan Bella'nın çam ağacı dekorasyonunda. Bu eski cam süs bir İngiliz ailesinin geleneksel Noel dekorasyonu arasında yer alıyordu. Ancak aile bu süsü her ağaca taktığında o yılın Noel'inde bir felaketle karşılaştıklarını fark etti. İlk yıl baba ağır bir hastalığa yakalandı. İkinci yıl ise bir yangın çıktı ve evlerinin yarısını kaybettiler.
Üçüncü yıl dekorasyonu kullanmamaya karar verdiklerinde hiçbir şey olmadı. Aile, süsün lanetli olduğunu anlayınca onu bir antikacıya sattı. Ancak dekorasyonu alan kişinin de aynı şekilde trajediler yaşadığı kaydedildi. Bugün bu dekorasyon bir koleksiyoncu tarafından saklanıyor. Bir diğer ilginç lanetli eşya, mührü kırılmış sandık adı verilen ahşap bir kutu. 19. yüzyıl Amerika'sında bulunan bu sandık, içinde ne olduğu bilinmeden yıllarca kapalı tutuldu. Ancak bir koleksiyoncu, kutunun üzerindeki mühürleri kırdığında sandığın çevresinde garip olaylar yaşanmaya başladı. Elektronik cihazlar bozuldu, koleksiyoncunun evinde yangın çıktı ve ailesi sağlık sorunları yaşamaya başladı. Sandık o günden sonra tekrar mühürlendi ve bir müzeye bağışlandı. Bu hikayelerden de anlaşılacağı gibi lanetli objeler yalnızca birer mit ya da halk hikayesi olmaktan çok daha fazlası olabilir. Eğer siz de bu tür hikayelere inanıyorsanız ya da onların sadece birer tesadüf olduğunu düşünüyorsanız, görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.